Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün 16. denemeyle devam ediyoruz. 16. denemenin çözümlerini yapacağız. Hemen arka planda görüyorsunuz arkadaşlar, deneme çözümlerini yaptığımız deneme kitabımız, daha doğrusu işte branş denememiz ekranda gördüğünüz gibi. Bütün videoların altına denemenin linkini bırakacağım aynı zamanda arkadaşlar. Ama onun dışında da birçok ne denir sosyal satış platformunda yeni alternatif yayınları biyoloji branş denemesi derseniz çok iyi, çok iyi ne ya? Ne saçmalıyorum bilmiyorum ama işte satışına erişebilirsiniz. Bu arada şuradan bardağım çıkıyor, gördünüz mü şöyle? Şu bardağı şöyle yaparsam iyi olacak. Işık da çıkıyor. Işığı da şöyle yapayım. Çıksa ne olacak ki sanki yani. Çıkıversin ya. Neyse, doğal olalım bu ders. Dedikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzda diyor ki 16. denememizde. Döllenmemiş yumurta hücresinin yeni bir birey meydana getirdiği eşeysiz üreme şekli. Şimdi burada benim için şu kısım çok önemli. Bakın altını çizdim. Döllenmemiş yumurta hücresi. Döllenmeden yeni bireyin meydana gelmesi durumuna biz partenogenez diyoruz ve hatta bunu derslerde ilk etapta arılar üzerinden anlatıyoruz. İşte kraliçe arı, işçi arı, erkek arı diye. Kraliçe arının arkadaşlar yumurtasının döllenme olmaksızın yeni bir birey meydana getirmesi, yani bir erkek arı meydana getirmesiyle oluşan süreç aslında bu şekilde de devam ediyor diyelim. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda diyor ki kötü kolesterol LDL olarak bilinen ve yüksek değerde damar tıkanması tıkanıklılığının en önemli sebeplerinden bir tanesidir. İyi bir kolesterol herkesin kan dolaşımında bulunur ve HDL olarak tanınır. İyi kolesterolün damarda biriken plağı temizlediği ve karaciğere aktardığı ispatlanmıştır. Şimdi şurada yoldan bir sürü insan çevirsek, yani 10 tane insan çevirsek kolesterol ne desek birçoğu kötü bir şey söyleyecek. Ama aslında kolesterolün de kendi içerisinde türleri var. İyi kolesterol ve kötü kolesterol olarak kötü olan bakın LDL, iyi olan ise HDL olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi diyor ki buna göre bu ifadelerden hangisi doğrudur? Öncelikle bu ifadelerden kasıt, ben size bir şey söylemek istiyorum. Kolesterolün arkadaşlar ana maddesi steroid yağlardır. Steroid yağlar halka şeklindedir. Ester bağı bulundurmaz ve hücre zarından direkt olarak geçebilirler. Aynı zamanda steroid yağlar düzenleyicidir. Yani hücre zarının yapısına katılır. Bakın şurası çok önemli. Yapısına katılır derken fosfolipid gibi değil. Burada tamamen düzenleyici olarak aslında hücre zarının yapısına katılıyor arkadaşlar. Yani fosfolipid gibi yapı taşı elemanı falan değil. Sadece Ne yapıyor diyelim, işte esneklik kazandırıyor vesaire vesaire gibi. HDL yoğunluğu artan bir insanda felç görülebilir. Kardeşim HDL zaten iyi huylu bir şey değil miydi? Evet. Neden felç görülsün? O yüzden ilk öncülümüz yanlış. LDL yoğunluğunun artması kalp krizine neden olabilir mi? Evet, yüksek değerde olması damar tıkanıklığına neden olur diye söylemiş. Yani ikinci öncül doğru. HDL kan damarlarında birikim yapmaz. Evet arkadaşlar, kan damarlarında birikim yapmak yerine plakları temizlemekle görevlidir. Yani cevap 2 ve 3 D seçeneği olacaktır. Evet, geldim 3. soruya. Bakın klasikleşmiş bir soru tarzı daha bir denemede çıkmazsa başka bir branş denemesinde bile karşınıza çıkabilir. Yukarıda bilimsel olarak adlandırılan canlılar tür çeşidi ve cins çeşidi olarak bakıldığında hangisidir? Öncelikle kardeşim ben örnek veriyorum. Buraya şu an bir tanesini ben kendim yazayım. Mesela Pinus nigra'dan yola çıkalım. Bakın buradaki Pinus sevgili arkadaşlar cins adıdır. Buradaki nigra ise tanımlayıcı ad olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun tamamı ise bize bir türü verir. Yani bakacak olursak bakın Morus 1, Morus 2, yani bir çeşit moruslar var. Kiprinus arkadaşlar bir çeşit de o var. Oriza bir çeşit de o var. Felis bir çeşit de o var. Yani toplamda cins olarak 4 çeşit bulunuyor. Tür olarak da tamamına bakacağız. Bakın bunların her biri ayrı birer türdür. Şimdi moruslar aynı diye bunlar aynı olmayacak. Bakın bu iki ismin de aynı olması lazım. Yani ikisi de Morus nigra olursa aynı tür oluyorlar. O yüzden birisi Morus nigra, birisi Morus alba olduğu için farklı türlerdir diyoruz. Yani toplamda 5 çeşit de tür bulunmaktadır. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Bakıyorum, evet tekrar bir check edeyim, emin olamadım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, geldim arkadaşlar 4. soruya. Hücre zarında bulunan glikoproteinler aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesini sağlamaz? Şimdi kardeşim glikoprotein vardı, glikolipid vardı, lipoprotein vardı ama şöyle biz glikoprotein ve glikolipitle alakalı konuşacak olursak ikisi de hücreye özgürlük kazandırıyordu. İkisi de arkadaşlar birbirlerini hücrelerin tanımasını sağlıyordu ve bir nevi reseptör görevi görüyordu aslında. Hangisini sağlamaz derken hormonların birbirini tanımasını kesinlikle sağlar. Madde iletiminde ATP üretilmesini kesinlikle sağlar. Kesinlikle sağlar dedik. Dur dur dur. Üretimini sağlamaz. ATP üretimiyle mitokondri ilgilenir. Diğerlerine bakalım. Hücreye alınacak maddelerin tanınmasını sağlar. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlar ve hücreye özgürlük sağlar. Hatta buraya ekstra olarak şu bilgiyi verebiliriz arkadaşlar. Her hücrede bulunan glikoprotein ve glikolipid sayısı birbirinden farklıdır. Ama madde iletiminde ATP üretiminin sağlanmasıyla alakalı bir durum söz konusu değil. Bir kere madde iletimini yapan kim? Endoplazmik retikulum. ATP üretimini yapan kim? Mitokondri. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Beşinci soru tam çıkıyor mu? Çıkıyor. Beşinci soruda diyor ki soy ağacının hangisinde Y kromozomu ile ilgili çekinik taşınan bir özellik gösterilmiştir. Şimdi burada Y kromozomu ile alakalı olduğunu söylüyorsa kardeşim benim şunu bilmem lazım. Bu özelliği ben sadece erkek bireylerde ayıracağım. Yani dişi bireylerde bu özelliği görmeyeceksiniz. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi A seçeneği patladı. Bakın erkekte var, dişide var. B seçeneği patladı. Bakın dişide var. C seçeneği olabilir. Bir dursun. Bakın D seçeneği patladı. E seçeneği de patladı. Cevap zaten direkt olarak C. Neden? Bakın bu adam çocuklarını aktarmış. Çocukları da kime aktarmış? Bir çocuğu da kendi erkek çocuğuna aktarmış. Yani zaten Y üzerinden taşınıyorsa Y'den Y'ye, Y'den Y'ye aktarılmış şeklinde gidecektir. Altıncı sorumla ve son sorumla devam ediyorum. Diyor ki rizobiyum bakterileri bitki köklerinde nodül oluştururlar. Bu bakteriler baklagillerle simbiyotik yaşarlar. Nitrojenin az olduğu topraklarda atmosferden nitrojen yakalayıp bitkiye aktararak bitkinin büyümesine yardımcı olurlar. Buraya kadar tamamız. Şimdi bak kardeşim, rizobiyum bakterileri nitrifikasyonda görev alır mı? Nitrifikasyonda görev almaz. Çünkü rizobiyum bakterilerin işi şu. Şimdi şimşek ya da yıldırımla atmosferden yeryüzüne azot düştü. Tamam mı? Şurası da toprak. İşte şu da bizim baklagil olsun. Şu da işte baklagilin kökündeki nodül. Bu nodülün içinde rizobiyum bakterisi var değil mi? Toprağa gelen azotu rizobiyum bakterisi alır, bitkiye aktarır. Nitrifikasyon dediği olay aslında nitrit ve nitrat bakterilerin görev aldığı bir durumdur. O yüzden birinci öncül yok. Atmosferde bulunan azotu toprağa bağlar. Burası doğru. Baklagiller rizobiyum bakterilerini birlikte karşılıklı yarar sağlarlar. Bu da doğru. Neden? Çünkü baklagil bakterinin getirdiği azottan faydalanıyor. Bakteri ise bitkinin kökünde arkadaşlar onun besinlerinden faydalanıyor. Yani win-win, mutualist bir ilişki var. İkisi de kazanıyor. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, böylece ne yaptık? Finish. Nereye finish? 11. denemenin sonuna finish. Pardon, 11 nereden çıktı ya, var ya kafam gitti artık. 16. denemenin sonundayız arkadaşlar. Artık son 14 denememiz kaldı. Her seferinde bu duyuruyu unutmadıkça yapmaya çalışacağım. Bu kampımız bittikten sonra bomba gibi bir ortalama 6 gün diye düşünüyorum şu an. Ama fazlası ya da azı olur mu bilmiyorum ama muazzam bir TYT kampı yapacağım. Notlarını ücretsiz paylaşacağım. Sakın unutmayın, katılmayı unutmayın arkadaşlar. Duyurusunu sürekli hatırlatacağım. Ama dediğim gibi tahminimce arkadaşlar Şubat'ın ikinci haftasına TYT kampına en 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 fazla 10 gün, minimum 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 5 ya da 6 günde bütün TYT'yi hem de soru çöze çöze çatır çatır bitireceğiz arkadaşlar. MSÜ'ye bomba gibi gireceksiniz. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.